Selamlar herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Trader Mando. Bugün tekrardan Bitcoin, Ethereum ve Major Dolar Forex paritelerine bakacağız. Şimdi her gün olduğu gibi Bitcoin'le başlıyoruz. Çünkü tekrardan Bitcoin'de işlemim var. Evet, e, Bitcoin'de bir ufak e, long işlem aldım. Hem de burada spot'tan da aldım. Onu da ekleyeyim kendi içinde. Şimdi dünkü videoda şey konuşmuştuk. Fiyat e, sanırım sabah heh, şuralarda bir yerdeydi. Ee, önceki buradaki koşunun artık şurada swing low'unun da kırıldığı, yani bearish bakmanın daha mantıklı olduğunu e, düşünüyorduk. Ama ama ben dün de gün içinde şu noktalardan ya da bu noktadan hani e, seksen beş üç yüz ya da seksen dört dört yüz elli bu noktalardan zayıflık arayıp e, short işlem alacaktım. Fakat fiyat burada e, önceki koşu ayağının e, başlatan buradaki F V G'yi e, bir ufak bir support resistance flip gibi bir şey oldu. Şurada bir high yaptı. Ondan sonra burada bir tane daha high yapmaya çalıştı. Bu high bunu geçemedi. Şimdi ben bunu fiyatı burada beş dakikalık izliyorum. Şimdi kendi içimde dedim ki burada şey gördüm. Ufak bir böyle bearish flow'u gördüm. Ama hemen girmek istemedim. Yani en azından şu noktanın da e, şu high'ın alınmadığı, satış baskısının arttı. Fiyatın buradan, çünkü şu alanda Monday Low var. Monday Low'u almaya gideceğini düşündüm. Ondan sonra beş dakikalıkta ufak bir kendime konfirmasyon aradım. Yani dedim ki burası kırılsın. Son low bu kırılsın. Son low'u kırdıran alandan ben short işlem alayım. O şekilde de yaptım. Şurada son low'u kırdıran alandan ben short işlemi aldım. Stop'u da son high'ların üstüne şu şekilde yapıştırdım. Sonra da Monday Low'a kadar bunu sürdüm. Evet. Monday Low'a kadar sürdüm ama ufak bir gaflet ve delalet içinde olduğum için Monday Low'da işlemi kapatmadım. E, fiyatın dönmesini bekledim. Fiyat burada döndü. Ben hala işlemi taşıdım. Ondan sonrasında şurada e, tekrardan e, burada beş dakikalık fiyat market yapısını bozup bullish flow'a evrildiğimizi görünce hemen hemen işte e, long işlem aldığım yerde tekrardan kapattım. İşte e, hemen hemen bir nokta altı bir nokta yedi R gibi bir şeye geldi. Sonrasında long işlemi de şu şekilde aldım. Hani Monday Low alındı. Yani fiyatı izleme şeklimi anlatıyorum. Monday Low alındı. Tamam. Monday Low alındıktan sonra Monday Low'u alan fiyat koşusu son aşağı doğru düşerkenki alanı üstüne doğru burada tık attı. Tamam. Bullish order flow'a evrilebiliriz diye düşündüm. Sonrasında direkt bu yeşil kutudan, yani o flow başlayan alandan giriş yapmadım. Bir e, onun tekrardan e, gerçekten bir alıcılar var mı onu izlemek istedim. Geldi tekrardan son yaptığı high'ı aldı. Tamam dedim, F V G. E, ben F V G'den market buy ile girdim. E, spot'tan da burada ürün aldım. E, sonrasında zaten bullish order flow'a evrildik ve fiyat gördüğünüz gibi ilerlemeye başladı.
Şimdi fiyat üzerinde ne düşünebiliriz? Ya e, şimdi günlük baktığımızda şu Trump'ın yarattırdığı e, bir mumun high ve low'ları var. Onun da yüzde ellisi var. En azından ben yüzde ellisine kadar fiyatın şu an gidebileceğini düşündüğümden ve orada da ya şimdi burada bir indecision candle var. Burası önemli. Yani video içinde de belki işlemi kapatmam gerekebilir. Ona bakacağız. Ee, ya buradan e, zayıflık göreceğim ya da bu ikinci e, buradaki indecision candle'dan kapatmayı düşünüyorum. Yani buranın e, geç satıcılı bir alan olup belki burası likidite olarak kullanılabilir ve fiyat buradan satar. Ona bakacağız çünkü buradaki son e, low'u da bunlar kırdı. Bunlar e, geç satıcılar alanı olabilir. Bakalım. Onu izleyeceğiz. E, Bitcoin'de durum bu şekilde. E, uzun zaman diliminde çok bir şeye bakma mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gündelik olarak pek bir şey değişmiyor. Gündelik olarak sadece gün içi aldığım işlemleri nasıl aldığımı anlatmak bana şu anlık daha mantıklı geliyor. O yüzden bakalım. Ee, buraya doğru long yönlü işlem. Oradan sonrasında short'a tekrardan dönülebilir. Şimdi Ethereum'a bakınca abi Ethereum e, çok kötü ya. <laughs> Ethereum gerçekten çok kötü. Yani bunun e, yatırımcısına sabır diliyorum. Altcoin'leri de eğer kripto para yatırımcısı, yatırımcısıysanız aşağı çeken arkadaş bu. Şimdi Ethereum B T C paritesi hala düşüyor. <laughs> Ee, B T C'ye kıyasla bir şey kazanabilmiş değil. Daha belki benim tahminim yani rastgele bir tahmin tabii, buradaki artık alıp satanlar yani yaşamıyor bile olabilir. iki bin on altı yılına bakmak çok mantıklı değil. Ama belki hala buralara doğru düşebilir. Yani e, yüz Ethereum ya bir Ethereum ne diyelim, yüz Ethereum bir B T C yüz kuruş bir lira misali bir hale girecek gibi. O günde artık B T C'nin şöyle bir durumu oluyor. Yani tepeden şu noktada da şunu eğer buradaysanız izlemişsiniz, yüzde elli beş falan B T C düşmüştü ve devam etti. Şu an hani tepeden hani tot şeyde yüzde otuz düşmüş, şu an yüzde yirmi ikide, yani bu tekrardan bir yüzde elli düşüş yapıp şu elli beş bin fiyat seviyelerine gelse çok, yani B T C hala aynı B T C olacak, fiyatı düşük olacak ama Ethereum beş yüz dolar olacak neredeyse. Yani bakın B T C'de ilerliyor. Ethereum hiçbir şekilde maalesef yakalayamıyor. Ya o yüzden Ethereum üzerine çok e, düşmek istemiyorum. Yani trade edebilmek için e, gündelikte kesinlikle e, bu alanda B T C kullanmak daha mantıklı. Ya B T C üzerinde bir trade atmak daha mantıklı. Ay.
B T C trade'lemek daha mantıklı. O yüzden ben e, buradan bir Euro dolara geçiyorum. Şimdi Euro dolarda ne var? Burada alıcılı market bekliyorduk pazartesi günü ama şey yakalayamadık. Şu koşuyu yakalayamadık. Bu da beni gerçekten çok üzüyor. Bir dahakine olmayacak diye ağladık, defterimize yazdık, devam ediyoruz. Şimdi swing high, swing low noktalarımız var yeni. Ya bu noktaları kaybetmediği sürece e, long yön işleme devam etmek daha mantıklı. Momentum çok güçlü. E, hemen burada günlük baz, günlük alanda supply'a geldi de shortlamak çok mantıklı değil. Evet, beş dakikalık on beş dakikalık da flow, şu an bir bearish flow var. E, bunu takip etmek mantıklı. yüzde elli, e, altmış bir sekiz. Ya bu seviyelere dikkat etmek gerekiyor şu an şeyin içinde. Ya genel harekette e, Euro güçlü do- dolara karşı. O yüzden dikkat etmek lazım. Ee, ya burada erken shortlayanlar e, muhtemelen şey olur yani e, alınır. O yüzden ben e, şu an çok şey yapmayacağım. beş dakikalıkta eğer tekrardan e, bir bullish order flow görürsem ona girerim. Onun dışında Euro'da çok bir işlemim yok. Benim stratejime çünkü uymuyor. Yani yakalayamadığım için uymuyor. B T C'de değerlendirdim ben kendi fırsatlarımı. Aynı şekilde G B P de aynı şekilde. Ee, güzel bir hareket. Tüm düşüşünü kompanse etmiş Eylül ayından beri fiyat olarak. Ee, bullish momentum daha hakim tabii ki. Ee, swing high ve swing noktalarımızı yani şu şekilde swing low'umuzu kaybetmediğimiz sürece swing high'ı hedeflemek çok daha mantıklı. Şimdi işler Avustralya doları ve Yeni Zelanda dolarına geldiğimiz zaman bunların e, temel sebeplerden dolayı daha e, düşmüşler. <laughs> Hatta ben burada bir ufak short işlem aldım. Hemen onu nasıl aldığımı göstereyim. Avustralya dolarında. Şimdi high'lar temizlendi. High'ları aldı. Tamam. Ondan sonrasında en başta şuradaki bu düşüş ayağını başlatan e, alandan red yediğini gördüm ve high'ı alamadığını gördüğüm için herhangi bir kapanışta yapamadı. Ben şurada şu şekil bir işlem kurguladım kendimce. Şimdi buradaki high'larda alın, tamam. O B. O B'nin altında likidite. Likiditeyi alın, tamam. dört saatlik kapanışta mükemmel. Saatlik de şey. Şimdi orada, oradaki supply'a geldikten sonra fiyatın tekrardan market yapısını bozacak şekilde şu alana satıcılı bir şekilde inip şu alanda bir hareket vardı. Ben burada e, bearish flow'un devam edeceğini düşünerek short işlem aldım.
Ve e, stop'um son high noktası. Ya buradaki şeyde e, son high. T P'm de buradaki low'lar low oluyordu. E, bunu bire iki olarak şu an stop'u da şu şekilde ayarladım. bire iki oluyordu. Sabah B T C'den zannettim. E, telefonuma bildirim geldi. <laughs> Avustralya dolarındanmış. Bu şekilde bir short işlem almış oldum. Bearish flow'un devam edeceğini düşündüğüm için e, ama hani supply'dan gelip üzerine market yapısını bozup likiditeyi alıp çok fazla kendi içinde şey vardı. Burada da son e, yukarı doğru fiyatı pushlayan F V G'yi de şey yapmıştı. Inverse'lemişti. O yüzden short işlem aldım. Şimdi Yeni Zelanda doları da Avustralya dolarına benzer bir harekette bearish flow'u devam ediyor. E, short işlem almak şu an daha mantıklı dönmedi sürece. E, bu da kendi içinde swing low'una kadar ilerleyebilir diye düşünüyorum. O yüzden ee, çok bir işlemim yok. Bakacağım. İşlemim oldukça tabii ki göstereceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere tekrardan Bitcoin, Ethereum ve herhangi farklı pariteyi görmek isterseniz yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi trade'ler.